Bu sevdalar boşuna.
Allah! Hummalı bir hazırlık yapılıyor burada.
Belalım, belalım.
Delalım, delalım.
Ne yapılıyor Özlem Hanım, Vicdan Hanım? Valla.
Vallahi Özlem Hanım bana yemek yapıyor.
<laughs>
Ellerinize sağlık.
Kaburga dolduracak.
Gel gel bak göster.
Ha burada.
Özlem Hanım'ın ellerinden.
Bademleri kavurduk.
Oy oy oy.
Üzerine pirincimizi attık. Onun üzerine fıstığımızı attık.
Evet.
Kuş üzümümüzü attık. Onun üzerine dolmalık fıstık mı?
Dolmalık fıstığımızı tuz ekledik.
Kuş üzümü.
Şimdi biraz karabiber.
Koy aşkım. O karabiberi evet.
Bu karabiber.
Şey yaparken ekliyorsun öyle mi?
Şimdi su ekleyeceğim.
Ellerinize sağlık.
Karabiberi içine ekliyorlar hayatım, görüyorsun. Burada da şimdi biraz kaburgamız var. Kaburgamızı birazdan ben kesecek miyim? Ne yapacağım?
Sen şu mührünü alacaksın.
Ha.
Allah'ım ya Rabbim.
Suyumuzu az ekleyeceğiz.
Evet bak aşkım, püf noktası.
Çünkü
Gel bak göster. Az ekliyor suyunu. Neden?
çok pişmesin, kaburgamızın içinde pişecek.
Ha, bir de ayrıyeten onun için.